Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar fark ettiyseniz bir önceki videomuzda neydi arkadaşlar? Minecraft'ta Granny'nin evini yapıyorduk arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar ona demiştim ki 7 like gelirse yaptığım bir video çekeceğim demiştim arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Eyes'in evini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir oluşturalım. Bir böyle şans gelmez. Bildiğiniz gibi 3 tane map var arkadaşlar. Köşk, okul, hospital. Şimdi biz bu bölümde arkadaşlar köşkü yapacağız. Yani köşke başlayacağız arkadaşlar. Tamamen yapacağız diyemem. Şöyle ekrana ekran görüntüleri gelecek size. Arkadaşlar acaba buraya hayatta kalma dünyası mı yapsak ya? Baksanıza yani. Böyle bir şans yok. Her neyse arkadaşlar, onu dediğim gibi köşkümüz zaten 3 katlı bir şey olduğu için bunu da Granny videosundaki gibi şöyle havaya yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bayağı bir şey yaptım. Böyle bir yani şuraya bir blok koydum, havaya blok koymak için böyle bir geldim. Şimdi arkadaşlar iki çeşit tuğla buldum. Bir çamur tuğla buldum. Bir tane normal tuğla buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikisi arasındaki farka bakıyorum ama yani arkadaşlar bence çamur tuğla duvarı kullanabiliriz. Evet, şunu bir silelim. Şimdi arkadaşlar bu arada Roblox Studio'dan ağzıma öyle bir alışmış ki silelim diyorum ya. Kıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir zemin yapıyorum. Şu an zemin rengini hatırlamıyorum ama sizde tabii ki fotoğraf olacak. Şu an zeminin rengini hatırlamıyorum. Zemini ayarlayacağız arkadaşlar daha sonra. Şimdi şöyle bir zemin yapalım. Şimdilik yani bu tuğladan zemin yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Zemini değiştireceğiz daha sonradan. Siz de benden bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu bir tık daha artıracağım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 desek. Çok dar oldu. Şöyle yapalım. Evet, hem burada bakın 3 tane blok fark oldu. Hem kapı da tekli kapı olacağı için daha iyi olmuş oldu. Bunu düşünüyorum. Şimdi çok da uzun değildi sanırım. Şu kadar 3'e 3'lük bir şey yapsak kafidir diye düşünüyorum. Evet, burayı koymayacağız. Şöyle yapıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi arkası gözüken, yani oyun içinde gözükmüyor da cam var yani kapıda. Öyle bir kapı lazım bize. Sanırım arkadaşlar meşe kapı kullanabiliriz ya. Yalnız benim bu tarz şeylere bir şeyim var. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakıyorum resme. Bir de buraya bakıyorum. Bence oldu. Şöyle yapsak daha iyi sanırım arkadaşlar. Şuradan tavanı getirsek. Şimdi. Çünkü orada biraz garip. Bunun şimdi bu ne? 1, 2, 3. 3 blok ya. Onun iki katı kadar neredeyse burada bir yükselti var. Yani böyle bir duvar var arkadaşlar. Bakıyorum. Sonra burada da şöyle bir şey var. Aynen, bu üst taraf kapalı. Evet. Siz zaten arkadaşlar resmi görüyorsunuz. Evet, böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan bir resme bakıyorum. Bakalım ne kadar benzemiş. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane tablo şuraya. Buraya da küçük bir tane şey dolap gelecek. Ama bunu bir tık daha derin mi yapsaydık? Bence iyi arkadaşlar. Bu arada zeminde kareli bir şey olacakmış. Şöyle fıçı koydum arkadaşlar. Ve tuzak kapılarını şu şekilde yapıyorum. Birazcık koyu bir tuzak kapısı mı kullansak acaba ya? Değil mi? Bu hiç olmadı bence. Üstüne halı koyalım bence. Evet, sanırım böyle daha iyi oldu. Bir de bunun üstünde bir şey torba olabiliyordu bazen. Şöyle açıp içine ulaşabiliriz. Allah! Şimdi zemin arkadaşlar beyaz renk. Kare kare. Şimdi ben hangisi olsa diye biraz düşünüyorum da. Bence arkadaşlar şu bu taraftaki daha iyi arkadaşlar. Bunu dakikasıyla birlikte yorumları yazın bence arkadaşlar. Yani yazarsanız güzel olur. Bence arkadaşlar şu sol taraftaki gibi bir zemin olabilir yani. Bu daha çok benzediğini düşünüyorum. Bloğun adı bu arada arkadaşlar keskin kuvars bloğu. Yani keskin yazarsanız çıkar.
Yalnız İngilizcesini bilmiyorum. Ben de oyun Türkçe. Bloğun ismi arkadaşlar keskin kuvars bloğu. Şu fıçı arkadaşlar, bu huş tuzak kapısı, halı. Bu tuğla. Burada bir tane tablo var. Allah bela. Allah'ım. Neyse, ben bu tabloyu tekrardan yaparım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu da oyunda tuval diye geçiyor. Yani tablo falan yazıyorum, çıkmıyor bakın. O yarım basamak çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir tane bitki varmış. Ben büyük orman kütüğü ve meşe yapraklarıyla şöyle bir bitki gibi bir şey yapmaya çalıştım da bu pek olmadı sanki. İki katlı yapsak hiçbir şekilde olmuyor sanırım. Vazo da kullanmak istemedim. O zaman bu bitkiyi yapmayalım bence arkadaşlar. Ve burada böyle bir çıkıntı varmış da arkadaşlar, bu tavan böyle değilmiş. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey var ki arkadaşlar tavanda. Yani o blok, öyle bir blok yok. Ben de bu yüzden burayı demir bloğundan yaptım. Ve sütun varmış arkadaşlar. Diorit diye bir duvar. Diorit duvar. Bununla sütunları yapıyorum arkadaşlar ben. Hatta bir tık şuraya yapalım. Yok, olmadı. Şimdi arkadaşlar iki tane sütun varmış. Onun arasında da bir tane dolap gibi bir şey varmış arkadaşlar. Hemen ben bir onu yapayım. Evet, çamurlu mangrove kökleri, koyu meşe merdivenleri ve koyu meşe basamak ile şöyle bir şey dolap gibi artık bir şey yaptım arkadaşlar. İki tane de sütunu çektim. Şimdi arkadaşlar direkt böyle bir şey yaptım. Bir bak, yeni en sinir olduğum şey bu arkadaşlar. Evet, böyle bir bağladım buraya arkadaşlar. Sanırım şurada bir kitaplık ve bir pencere vardı. Bu arada halıları yapacağız, merak etmeyin. Bu videoda bu odayı hallediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir kitaplık varmış, minik bir. Tozlu kitaplar diyordu ya, ya da bir şey kitaplar diyordu ya. O kitaplığın yarısında kitap var, yarısında yok ya. Bunun için tezgah ve kitaplık koyuyorum. Kitaplık yanına da koyuyorum. Boşmuş gibi bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şömineyi yapalım. Şimdi şömine aynı renk arkadaşlar. Şeyle nasıl diyeyim? Duvarla. Şimdi şöminenin şöyle içini demir yapıyorum.
Ve arkadaşlar bize parmaklık lazım. Şimdi buraya şöyle istediğiniz gibi şöyle direkt ben kamp ateşi koyuyorum arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde şey yapıyorsunuz. İşte çerçeveliyorsunuz. Bir tık benziyor. Burada da saat var arkadaşlar. Saat içinde ne yaparsınız? Şuraya şöyle farklı bir blok koyarsınız. Alın size saat. Bok gibi oldu ama bence saate gerek yok. Şöyle gayet güzel bir şömine oldu bence. Şuraları da demir kaplayalım arkadaşlar. İsterseniz bunu söndürebilirsiniz, sesi rahatsız ederse. Şimdi arkadaşlar öncelikle bize şimdi arkadaşlar şöyle meşe merdivenleri alıyorum. Ve şöyle koyuyorum. Bu da niye? Şöminenin tam yanında arkadaşlar odunların konulduğu böyle U harfinde bir yer var. Ve arkadaşlar burada da şimdi burada da arkadaşlar bir tane sehpa gibi bir şey var. Bu sehpayı da bu şekilde yapabiliriz ya da isterseniz buraya basamak koyabilirsiniz. Şöyle slab bundan. Ama arkadaşlar bence bu daha iyi. Pardon. Evet. Ama niye yapamıyorum arkadaşlar ya? Evet, bu şekilde bence gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kırmızı nether tuğlası merdiveni koyuyoruz. Ve etrafına da arkadaşlar mangrove levha koyuyoruz. Böylece ne oluyor? Oradaki kırmızı koltuk oluyor. Ama güzel olması açısından böyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu ateş benim çok sinirimi bozdu. Ben aklıma başka bir fikir geldi. Oh be, neymiş ya? Çatır deyip duruyor arkadaşlar ya. Oyun oynarken yakarız arkadaşlar. Şimdi devam edelim hemen. Şimdi arkadaşlar orada perdeler var, pencereler var. Biz de bu şekilde bu perdeleri flama olarak yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir kapattım burayı. Beyaz flama koyuyorum böyle ikili ikili bir blok aralıklarla. Beyaz flama oradaki perdeler niyetine. Şimdi arkadaşlar çam basamak ve tezgahı yine yan bakarak koydum şöyle. Burada büyük bir tane dolap var. Bir tane de küçük dolap var arkadaşlar. Bu küçük dolabı nasıl yapsam diye düşünüyorum şu an. Tamamdır arkadaşlar. Bunu da körük üstüne çam basamakla hallettim. Şurada küçük bir masa sandalye takımı var ve geriye kaldı halı. Şimdi arkadaşlar granit merdivenlerde şöyle bir şöyle üçlü bir şey yaptım da oha arkadaşlar çok mantıklı lan, aklıma bir şey geldi.
Oha arkadaşlar, ben çok zekiyim. Bakın. Buralara böyle kırmızı flama koyacağız levha koymak yerine. Böyle daha güzel oldu. Bakın. Kırmızı flamayla böyle bir koltuk yaptık arkadaşlar buraya. Yapmaya devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar bir tane sandalye, bir tane daha tekli koltuk olması lazım. Ama arkadaşlar biz çok zeki olduğumuz için bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Buraya direkt uzunlamasına bir koltuk yaptım arkadaşlar. Paratoner üstüne açık gri halıyla birlikte şöyle de bir masa yaptım buraya küçük. Evet arkadaşlar, şu an ES'teyiz. Baktım buranın çatısıyla buranın çatısı aynı. Beyaz flamalarımız, saatimiz, şöyle şöminemiz, kırmızı şeyimiz, bu şeyimiz, bunumuz, bunumuz. Bunumuz, ondan sonracığıma bunumuz, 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 kapımız. Bakın dediğim gibi ben buraya bu kanepenin aynısından koydum ama böyle iki farklı şey var burada. Tablomuz, evet ışığımız yok. Işığı da boş verin arkadaşlar. Bunlarımız gördüğünüz gibi bir tek çatımız kaldı. Hemen çatımızı da yapıp gelelim. Arkadaşlar bakın çatıların ve zeminin böyle dört bir köşelerini okre kurbağa ışığından koyun. Gayet güzel sarı sarı ışıklar veriyor. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar güzel şöyle bir 5 like'ın üzerinde gelirse eve devam ederiz. Biz sadece doğduğumuz odayı yaptık detaylı detaylı. Diğer odaları da yaparız güzel bir like gelirse. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi like atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.